Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Minecraft'ta oyunu bitirmeye çalışacağız. Hemen şöyle odun kesmeye
Başlayalım bence. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ee, bu aboneler, like'lar benim için çok önemli. Arkadaşlar ben dört tane alacağım. dört tane yeter gibi bana da şu anda biraz ya yavaş olduk. Neden böyle oldu anlamadım. Herhalde başlangıçtan dolayı bilmiyorum. Şimdi şöyle bir çıkalım şöyle bir alana. Aha arkadaşlar yalnız şeyde adam adada ne oldu, doğduk, ne oldu anlamadım. Ya benim dediğim sürtünüp sürtünüp duruyor bu aralar. Şimdi hemen şöyle bir kendime crafting table yapayım. Crafting table'a şöyle şeylerimizi alalım. Bir tane daha ee, bir tane daha tamam. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde kasılmam lazım. Bu çünkü bazen e, çok uzun sürebiliyor. Ben bugün bile ay e, yani tek videomda göstermek istiyorum. Ama olmazsa artık bilmiyorum yani, olmamış olmazsa olmaz olmamış olur yani. Şimdi hemen hızlıca bir maden arayalım diyeceğim de etrafta çöl herhalde, anlamadım ki vallahi, çok değişik bir biyomdayız şu an arkadaşlar. Bu arada bir de arkadaşlar çok yavaş gidiyoruz gibi şu an nedense. Acayip yavaşız bence. Şimdi şurada bir, bir tane maden bulsak yeter. Küçük bir tane çukur. Her şey olur şu an, her şey olur da maden yok ki diyeceğim. O ne? Tamam tamam maden bulduk da. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya çık geçmem lazım. Nasıl geçeceğim? Bu arada maden de kötü değilmiş ha. İyiymiş. Buradan buraya atlarsam ölürüm. Muhtemelen. O yüzden şöyle aşağı inip şuradan şöyle atlasam diyeceğim. Olmaz da arkadaşlar, az kalsın düşüyordum. Çok yüksek burası ya. Uf, arkadaşlar hızlı şunu alıp şöyle şunu koy. Ya arkadaşlar kumun düştüğünü unutmuşum ya. Uf, o kadar uzun zamandır da Minecraft oynuyorum. Şimdi arkadaşlar burada kaldık gibi şu anda da. Şuradan şuraya aslında bir dakika. Şuradan biraz daha kum ver. Hemen arkadaşlar şöyle atlayıp M L G yapar gibi altıma şey koymaya çalışacağım. Şimdi ha işte yaklaşık yarım can falan gitmiş herhalde, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen şu asıl yere gidelim de ne oldu ya? Arkadaşlar çok sıkıcı bir başlangıç oldu. Şurada şey demir görmüştüm, onu almaya gidelim. Bunları hemen kazalım. Kaz çek geç şuraya. Demir nerede? Şurada. Su var mı? Orada. Onu alamam. Oraya gidemem. Ama şu mecbur gideceğiz ya galiba. Arkadaşlar kenarlarda da yol varmış da nasıl çıkacağız biz? Yani ben şöyle çıkmayı düşünüyorum. İnşallah olur.
Şöyle hızlı bir şekilde kasılalım. Ama aşağı indiğimizde bir sorun çıkmasın diye ben hatta kazdığımın yerinin üstünde durmayacağım. Aşağı düşmeyelim falan diye de bu ne ya? Bir türlü inemedik. Çok yavaşız arkadaşlar, anlamadım. Aşağı inene kadar zaten bütün madeni toplamış olacağız dedim. Arkadaşlar geberecektik. Of, çok bütün can gittim. Videonun başında geberdik. Şimdi hemen şurada daha kömür falan da yok değil mi burada? Şu demirleri toplamam lazım da. Ben hangi kafayla bu demirleri alacağım acaba ya? Daha crafting table yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Şimdi e, önce kendimize bir tane fırın yapalım. Bu çok önemli. Ne? Nasıl yani? Arkadaşlar hayır. Odun bitti, çattık. Şu an bir tek sadece şeye dayanabiliriz. Arkadaşlar ya. Yukarı çıkacak, çıkmak için de şey yapmayacağım boşuna. Arkadaşlar şu an çok sıkıldım. Ama şimdi şöyle şurayı bir kıramıyorum da. Şeyim de yok. Ee, çattık yani. Evet çattık. Şurada bir yerde bir odun falan diyeceğim. Nereden bulacağız? Şuralara çıkmam lazım benim hemen. Ve zaten ben buraya niye nasıl geldim yani niye geldiysem şuradan azıcık daha taş kasıp hemen çıkacağım. Sonra o taş kastığım taşları geri kullanıp şey yapacağım da. Arkadaşlar bayağı uzun sürecek gibi ya. Şöyle gel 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 gel. Ben o kadar uzun saattir ne topluyorum? Sadece beş tane taş mı toplamışız? altı tane de şey yetmez ki yine de. Ayrıca biz ne pişireceğiz ki bu mağarada? Ben niye boş boşuna fırın yaptıysam? Şuraya çıkmak daha uzun sürüyor. En az şurası şu anda. Ama açıktan bile ölecek durumum var şu anda. Şöyle çık çıkamadık. Şöyle çıkalım. Şuradan şuraya atlayalım. Ve şuradan şuraya çıkacağız artık. Mecburuz çünkü. Şöyle bir tane buraya. Bir tane buradan çıktık. Buraya atladık. Sonra şuraya geçmek için şuraya bir tane koyduk. Onun üstüne atladık. Şöyle yok, eğilmeyelim. Şunu bir kır. Ha, bunun üstü hep böyle gidiyorsa olmaz ya. Ben burada duramam. Ya ömrümü burada çürütemem de sen niye oradasın? Şuna vurabiliyoruz mu? Yok, daha dokunamıyorsak vuramayız da. Tamam arkadaşlar, ben hızlıca yukarı çıkmam lazım şu anda. Hı, bu arada şöyle ne kadar kalmış diye bir bakalım. Tamam, daha var.
Oh, şimdi şunu bir kıralım. Ya şeyimin de canı bitecek. Şu kaplumbağaya bir vuralım. Aşağı gelsin diyeceğim. Niye vuramıyor? Uzakta mı acaba? Ne bileyim. Şimdi şunu da bir kır. Aa, bana mı bakıyorsun lan? Şimdi arkadaşlar hızlıca çıkmaya devam etmem lazım. Tamam, daha bayağı çıkacağız. Şöyle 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 şöyle. Tamam, kafamız çarpıyor. Şunu da kırdık mı? Tamam, çıktık. Şimdi arkadaşlar hızlıca kendime bir yemek bulmam lazım. Yemek bulmam lazım. Ee, bu yüzden hemen şey yapacağım. Aa, ben nasıl çıkacağım şimdi yukarı? Ben buraya geldim de burası kenar zaten. Ya arkadaşlar biz niye buraya geldik ki? Keşke hiç mağaraya girmeseymişiz. Yani mağara diyorum işte. Neydi onun adı? Madene. Şimdi azıcık daha şuradan kum taşı toplamam lazım. Ama yalnız aslında ner, ne kadar eksikteymişiz? Şuradan bir çık, zıpla zıpla zıpla. Tam şu an elli dört elli beşlerdeyiz de işte. Şimdi arkadaşlar en yüksek yere gideceğim. Şuradan şöyle atlayınca ölmüyoruz en azından. Tamam, buradan oraya yok, aynı yükseklikte. Tamam, o zaman ben bayağı toplamışım zaten. Hemen şöyle bir çıkışımızı yapalım. Kafamı çarptım, artık çıkabilir miyiz? Çünkü kazmamın gücü de bitecek. Arkadaşlar şimdi ben yukarı çıktım. Aşağı geldim. Orada biraz tavuk falan buldum. Onu da şimdi pişireceğim de. Arkadaşlar ne kadar bakalım taş toplamışız. Şuna bir bakalım. Ne? Ha doğru, ben tamam tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Ama yok, bunu kullanalım. Kullanalım çünkü bunlar boş şu anda. Şöyle hızlıca çıkmam lazım. Ve tamam, çıktık. Şimdi arkadaşlar bunu hemen şey yapmam için doğru, benim taşım yok. Tamam tamam. Arkadaşlar aslında o kadar çıktık geldik. Ben ne yaptığımı hatırlamıyorum o taşları. Ya acaba yolda giderken aşağı falan mı attım? Ama niye atayım? Hem atsam bilmez miydim? Şimdi bu sekiz tane yeter bize. Zaten kırıldı kırılacak valla. Ortada kalmayalım da, ortada kalmaktan iyidir yani. Şimdi azıcık daha çubuk çubuk çubuk. Bir tane daha çubuk. Senden bir de sen. Taş mı bitti? Ya taş bitmiş arkadaşlar. Şu şansa bakın. Bir tane taş alırsak patlıyor galiba. Bir tane daha. Bir tane daha. Ne kadar giderse o kadar gideceğim vallahi ben de ve bittim. Tamam, hemen şunları alıp şuraya koyuyoruz. Buradan ne? Ha tamam. Kazma alıyoruz. Şunları bir ön plana alalım. Kılıcımız yok muymuş? Ya iki tane kazma yapmışız.
Ha doğru, bir dakika, bir tane daha yapabiliyor. Bir saniye şimdi. Şuraya gidip hemen kılıç yapalım bir tane de. Ya çok boşa iş yapıyoruz ama. Vallahi şimdi şunu da şöyle koyalım. Seni şöyle alalım. Ve bitti, tamam. Şimdi seni de bir şöyle koyalım lütfen. Önce şu etleri pişirelim. Yakıt olarak ne koy? Ha, şunlar iyi. Bunlar yansın. Şundan da koyalım. Şimdi hemen şunları yakar da. Çok hızlı bitiyor bu yakıtlar arkadaşlar ya. Ben bunları kullanıyorum da işte işime gelirse. Yoksa kullanmıyorum. Şöyle hemen canlarımızı dolduralım. Ben gelirken bir tane şey yaptım. Yedim onu. Şimdi hemen şöyle şunları kıralım. Demir çok şeydi zaten. Burada bir bayağı vardı böyle. Gördüm de ben. Nerede şimdi? Yine mi ya? Arkadaşlar niye bu kadar şanssızız? Şimdi şurası tamam. Şurası şurada tamam. Orada görmedim. Tamam, kaç tane demirimiz olmuş? dört. dört tane yetmez ki arkadaşlar bize ya. Şöyle hemen çıkıyorum. Çıka, çıkıyor. Ya niye her bulduğum yere gidiyorsam ben de. Şuradan bir tane zombi çıksa biz bitiyoruz. Ama şuradan kömür toplayacağız. Mecburuz. Kömür toplayınca nedense hep aklıma zombi geliyor. Çünkü nedense hep kömür toplarken yan-, yanıma zombi geliyor. Ve beni öldürüyor. Arkadaşlar hiç e, aranızda yanan zombilerden gıcık, yan, yanan zombilere gıcık olan var mı? Ben çok gıcık oluyorum. Nedense bilmiyorum. Tamam. Yani yanan zombilerden hep nefret ederim ben. Çünkü siz yaşıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde hayatınızı sürdürüyorsunuz. Geliyor kendisi ölümün dibinde olduğu için geliyor sizi de ateşiyle yakıyor. Çok kötü o yüzden. Şimdi hemen çıkalım şuraya. Çık. Ta, ta. Ha tamam, eğiliyormuşum. Ben de diyorum niye zıplayamıyorum. Eğilirken zıplayabiliyor muyduk ya? Bir dakika. Acaba şuraya çıkabilecek miyim? Zıpladım. Evet. Tam bir blokluk zıplıyoruz herhalde. Şimdi hemen şunu da al. Ha doğru, bir dakika bir dakika bir saniye. Sana şöyle başka bir şey veremiyoruz. Tamam, artık o sen pişme. Şimdi ne yapacaktım? Tamam, meşale. Ver şuradan dört, sekiz tane meşale. Şunu, şunu ver. Kırıl. Sen de gel yanıma benimle. Şimdi sen de şöyle kırdık. Tamam arkadaşlar, hızlıca bu madenden çıkıyorum. Bu madende işim bitti. De yine o gıcık ol-, olduğum o çıkış bana geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen hızlıca bir şekilde bir önceki de çıktığım gibi çıkmayı deneyeceğim. Hızı açıp şuradan şuraya atlamam lazım da. Nasıl olacak o?
Ve olmadı. Evet olmadı. Hiç aşağı olmadım da nasıl çıktık ya. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya çıkmam lazım. Evet çıkmam lazım. Ama bir dakika, şuradan şöyle dönüp şuradan şöyle gelip şuradan şöyle atlayamıyormuşuz. Ama şuraya koyup şuradan şuraya çıkıp ee, buradan buraya çıkıp buradan buraya çıkıp buradan da buraya gidebiliyormuşuz. Şimdi şu yukarı kadar nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Vallahi nasıl çıkacağım? Hiçbir şeyim yok. Sadece kasılacağım. Hızlıca baya baya hızlı, baya baya hızlı, baya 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 hızlı. Şey yapmam lazım. Ama çok zor ya. Arkadaşlar aslında biz niye bu kadar az demir bulduk ki? Daha bulabilsek iyi de ben gerçi tamam tamam ben şeyden dolayı bulamadım ki. Arkadaşlar maden de çok kötü bir şey bence. Çünkü çok korkutucu falan. Şimdi şöyle hemen şu arka arkadaşlar o siyah şey ne ya? Gelip gelip geçiyor arkamızdan ama şunu şu düşüyor muymuş? Hayır düşmüyormuş. Şunu alalım o zaman. Şu yukarı çıkmam için bak. Şunları bakın şu şunları kullanmam lazım da. Niye öyle çıkmışım ki? Tamam artık mecburuz. Yapacağız yani bir şekilde çıkacağız buradan. Şuradan bir tane basıp aslında. Şuraya da bir tane çıkıp buradan buraya geçme imkanımız yok. Şöyle yapıp şöyle yapıp tamam geldik. Şimdi buradan dümdüz yukarı. Haydi bismillah bastık ultiyi arkadaşlar da. Şimdi bayağı şey gidiyoruz aslında. İnşallah yeter. Aşağı inip bir şey toplamakla uğraşamam çünkü. Arkadaşlar şu anda az kalmış. Tamam. Birazdan çıkmış oluruz. Şimdi hemen çık. Bassana. Tamam basma. Bastım. Şuradan şöyle çıkacağım. Hmm, hemen şuradan şöyle şöyle şöyle. Artık çıkabilmem lazım. Ve e, taş bitti ve neredeyse çıktık. Neredeyse çıktık. Şuradan şöyle vurduk. E, vurduk ne alaka ya? Çıkalım hemen şuradan. Şimdi hemen çıkıyoruz da çıkamıyoruz da ikisinin arasında bir şey işte. Arkadaşlar hemen şöyle çıktık. Şu anda böyle gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yani aslında o kadar iyi değil çünkü şeyi unuttuk arkadaşlar. Şey şeye gittik. Şimdi arkadaşlar buradan burası madendi değil mi? Buraya bir daha asla gitmiyoruz. Çünkü çok e, gıcık bir maden. Çok kötü bir maden. Şunu şuraya koyup sonuçta artık altında bir taş var. E, bunun yapışabildiği bir şey yok mu acaba ya? Şuraya atlasak diyeceğim, öyle olmuyor. Şuraya koyup desem o da olmuyor. Ve arkadaşlar evet ölüyoruz. Baya baya ölüyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyorum. Bu arada bir gece atlattım yani. Öyle böyle bir şekilde atlattık. Bu arada kimse de gelmedi neredeyse. Biraz az kişi geldi de ben dönüp dolaşıp duruyorum. Şimdi arkadaşlar e, kendimi sorguluyorum. Niye böyle bir adada doğdum? Çok kötü. Bu kadar berbat bir ada görmedim hayatımda. Şimdi biz ne yap... Ha, koyun. İlk defa bir koyun. Gel bana buraya şimdi. Diğerinin büyümesi lazım arkadaşlar. Hemen onu büyümesini bekleyelim de nereye gitti bu? Hı. Büyü hemen. Çok ya çabuk. Çabuk ya çabuk çabuk. Tamam, artık öldürmeye gerek yok. Şimdi arkadaşlar X P'miz de acayip azmış ya. Şöyle in aşağı, tamam. Güzel güzel. Altımıza baka baka gidelim ki düşmeyelim. Şimdi şurada çıkmam lazım diyecektim, çıkamam. Yani çok yüksek ama çıkmayı deneyeceğim. Vallahi inşallah olur. Şimdi şöyle bir çıkalım çıkalım çıkalım. Zıpla. Ya bayağı uzun bir yolculuk diyeceğim de tamam tamam. Aslında şuradan şurada bir mağara varsa, yani mağara diyorum işte, maden. Mağaraya da maden ismini taktım. Ay madene maden, mağara ismini taktım. Ya uf, şuradan şuraya çıkabilsek aslında hiçbir şeyde israf etmeyeceğiz. Ve çok güzel çıkmış olacağız. Şuraya çıkamam zaten. Şuraya çıkacağım. Tamam, çok güzel. Şuradan şöyle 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 çıktım çıktım çıktım. Bekle. Buradan şöyle gelip böyle atlayacağız. Böyle çıkacağız ama burada takıldık. Ne oldu şimdi? Burada şöyle şöyle mi geçeceğiz? Ben anlamadım ki arkadaşlar. Çok zor zaten şey yapmak. Bir dakika şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Şöyle şu kumlar da iyi, en azından şey yapmıyor ya. Aslında iki şey atlayamıyorduk değil mi? Tamam ya. O çok sıkıcı oldu. Toprak diyecektim, kum demişim. Aklıma geldi bunu görünce de. Tamam, çıktık ve çıktık. Aşağı nasıl ineceğiz? Gerçekten bu kadar e, çok, yani bu kadar beynimiz varsa, sonuçta Allah beyin vermiş ve biz gidip niye yukarı çıkıyoruz? Evet, çok saçma. Şimdi şurada bir şey yok değil mi? Tamam. Arkadaşlar bu arada madenlere çok dikkat etmem lazım çünkü bence oradaki maden mükemmel bir maden. Aşağı atlayamam. Şöyle geçip şöyle geçip şöyle, aman gidiyordum vallahi. Şimdi şöyle hızlıca, ay taramalı tüfek gibi şöyle inmem lazım. Şöyle inerken de şöyle azıcık kum alalım. Şöyle gel ve tamam. Zaten işe gerek de yokmuş. Aşağı inerken iki tane basalım diyeceğim. Mas. Yani olmaz. Ee, şöyle şuraya ineceğim. Tamam. Buraya iki blokla gayet güzel bir şekilde Diğer blok nere-, nereye gitti ben? Ha, iki tane koymuşum da çok saçma yerlere koymuşum. Şimdi en azından kaç? Sıfır canımız gitmiş. Evet, çok iyi bir şey oldu bu. O kadar uzun sürede çıktığımız dağdan iki saniyede indik ya. O çok komik oldu. Şimdi şu bal kabaklarını da bir geçelim. Bir dakika, biz madene gelmiyor muyduk ya? Bal kabaklarını geçelim. Şurada madenin olması lazım. İlk taşı gördüm, ikinci taşları falan filan. Tamam, burada maden var. Güzelce bir madenimizi yapacağız. Ama inşallah güzel. Allah. Ya arkadaşlar bu creeper'lar çok sıkıntı ya. Şimdi bir gelsin kafasına kritik indireceğim. Allah geliyor lan. Gelme, bir sakin. Gel gel sen. Gel sen, ne olacak ki? Gel. Ha, vur. Gel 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 sen. Niye patlıyorsunuz siz ya? Niye bu kadar gıcık bir şey var bu Minecraft'ta arkadaşlar? Şimdi şöyle in. O ne ya? Arkadaşlar madenler çok korkunç. Meşale koydum. Gelmezseniz Allah bismillah. Ya siz niye bu kadar? Ha, gel buraya, gel gel gel. Gel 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 yiyorsa gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Yanıyor mu? Bana değme lütfen, değme ya. Bir kere bile. Tamam. Çok güzel. Ama arkadaşlar madene girerken de şu stres olma bir türlü bitmedi bende. Şöyle şöyle gidelim. Ya yine mi? Lan lan lan. Siz nereden geldiniz? Gel gel gel. Sen hepinizi. Ben öldürürüm ki de. Şimdi şöyle gidelim. Şuraya çıkalım. Sen arkamdaki geldiğinde ben üstten atlamış olacağım sizin üstünüze. Şimdi şunu değmeden hemen tamam kestim de biraz yavaşlıyorum gibime geldi. Artık Minecraft'taki bütün zombileri öldüreceğim dedim. Ve yine bir tane daha zombi geldi peşimize. Şimdi şurada bekliyoruz. üç, iki, bir. Gel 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 sen gel. Gel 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 gel. Geber lan. Geber lan. Ya yanıyoruz yanıyoruz yanıyoruz. Arkadaşlar yanıyoruz. Aa, niye bu kadar hızlı söndük? Ama çok da canımız gitmiş. Allah bismillah ya, bir salın bir adamı ya. Niye bu kadar çok mob varmış bu? Şey, adamlar mob farmı yapmışlar. Sonunda evet, beni öldürmeyi başarıyorsunuz. Gerçekten amacınıza ulaştınız denecek kadar şey oldu. Şimdi arkadaşlar şu etimi hemen pişirmem lazım. Seni koyalım, seni şu koyalım. Şu an bir zombi vursa ölüyorum. Ve zaten ikinci vuruşun tam o şeymiş. İkinci vuruşunda otomatikman ölmüş oluyoruz. Şimdi girdi, kömürü de koyduk. Hemen pişsin. Sonra e, tavuk etini koyacağım. Gel sen buraya. Şimdi sonra da şu tavuk Sen saklandın mı oraya? Tamam, şimdi aldım bunu da. Neredesin? Tamam. Şurada hemen şunu alt ver, şunu ver, şunu ver. Of. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey ya. Hızlıca canımız dolacak. Sonra girdim buraya. Seni koydum. Şöyle hızlı bir şekilde pişirisi, pişir, pişirişi yapmamız lazım. İki tane etimiz var. Herhalde onlar da bizim doymamıza yeter de. Şu an birazdan yavaş yavaş dolmaya başladı bile. Şimdi şöyle hemen diğer e, şeyimizi de pişirelim. E, hemen hemen hızlı hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Durdur diyorum, niye durdurmuyorsun? Yemek yiyeceğiz, yemek.
Sen git. Hızlı bir şekilde pişirdik mi? Bu da pişmiş olması lazım. Tamam. Piş, pişmiş. Şunu yiyelim. Ye, ye. Yesene. Ha, tokmuşuz. Tamam tamam. Şimdi şöyle yine. Bu niye kapanmıyor ya? Ay alınmıyor. Şimdi arkadaşlar. Evet. Yani hiç şaşırdık mı? Hayır, sen gel buraya. Gel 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 sen. Oha. Tövbe tövbe. Nasıl vurdun sen ya? Arkadaşlar bu iskeletler de çok sıkıcı oluyor da. Nerede bu iskelet? Bizim beyinli arkadaşımız nerede? Yanıyor değil mi kenarda şimdi? De gelmedi. Niye gelmedin sen? Gelsene. Orada pusu kurmamıştır inşallah. Çünkü aşağı ineceğim. Ha doğru, siz aşağı düşüyordunuz değil mi? Gel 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 bana, gel bana. Burada mob farmı yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Gel buraya, sana gel. Pişt, Creeper. Gel buraya gel. Aa nereye gitti o? Ha gel. Bili bili gel gel. Çilli de horozu. Bir dakika arkadaşlar, eğer bu patlarsa çimenler de patlar ve böylelikle kaçabilirler de o neymiş? Ha yaprakmış. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar oradan öyle bir telaşla çıktım ki. Yani hatta şuraya kömürleri bile bıraktım yanlışlıkla. Allah, bütün creeper'lar tekrar geldi de. Arkadaşlar ben demirlerimi topladım valla. Orada sorun yok ama bunların patlaması lazım. Üç tane mi? Ama bir tane de orada var. Bir tane de şurada iskelet. Oho. Arkadaşlar bir patladılar mı şu an? Acayip pis ölüyoruz. Bir dakika sen patla.
Allah, bir tanesi patladı. Biri gitti. Allah, bir tane daha gitti. Yok, gitmedi. Niye gitmedin? Patlasana sen de. Şunların ikisinin de gebermesi lazım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Çok sıkıcısınız. Ya biz bu creeper'lara niye saldıramıyoruz ya? Arkadaşlar adam akıllı saldırtmıyorlar ki adamları. Şimdi şöyle üstten düşen andezit belki düşer diyeceğim. Yok, düşmüyordu. Değil mi? İnşallah düşüyordur valla. Koyduk ve evet düşmüyormuş. Çok güzel. Creeper'larımız nerede? Can, canlarımız. Patla. Patlasana ya, sen o kadar büyüyorsun, niye patlamıyorsun sen? Gel. Oho. Gittin mi? Gelme bir daha, tamam mı? Şuralara da bir bakalım. Gel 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 sen, gel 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 gel. <gasps> Lan! Lan nasıl geliyorsun? Ya arkadaşlar ben böyle işe ya. Aa vallahi sıkıştık kenara. Şimdi mecbur böyle göğüs göğüse bir savaş gerçekleştireceğiz. De neremde patladın abi? O kadar canı nereden götürdün? Şimdi şöyle baya baya aşağı inmem lazım. Ama arkadaşlar ilk olarak şurayı bir kapat. Elinde hep bu bulunsun. Sağına bak, soluna bak. Al şunu ve çık. Çık, çık hemen hemen hemen. Arkadaşlar çok stresliyim şu anda. Çık, atla atla. Tamam. Şu anda o mağaradan Allah. Bir de pusu kurmuş oraya. Hemen arkamdaymış arkadaşlar. Şimdi ben hemen kendime bir demir eşyalar yok yok ben almayayım. Tamam, şöyle bir açığa geçelim biz. Ha, tamam, çok güzel. Şimdi biz hemen kendimize bir demir eşyaları yapalım arkadaşlar. Ben kendime bir demir çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben demir seti oldum. Ayrıca arkadaşlar gördüğünüz şu madenden de bütün, yani neredeyse tüm demirleri topladım. Arkadaşlar bugün, bence bugün bu kadar yeter. Bir sonraki videomuzda e, bir sonraki videomuzda izlemeyi unutmayın. E, like atıp da abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.